Gelsene. Baba gelir misin? Gelir misin?
Bir saniye.
Baksana bana bakar mısın? Birazdan mikrofondayım.
Şu an şurada tabelada göreceğiniz gibi.
Bir tariflerini söyleyeceğim. Nasıl söyleyeyim? Burası erkek tarafı, burası kız tarafı.
Evet.
Yani burası, burası kız, burası erkek. Yani erkek oluyor burası. Burası kız oluyor. Yani ben gidiyorum.
Evet.
Babam gelir.
Hacı Bayram Cami Şerifindeyiz. Caminin içini biraz önce gezdik. Çok güzel. Farklı.
Baba beni kapıda beklesene.
Tabii ki sen git.
Gel beni kapıda bekle.
Dışı böyle.
Baba kapıda. Buranın her yerini atacağım.
Şimdi hayır kızım, her şeyi herkes yapmadı. Şimdi dış mekandan Ankara'nın görünüşü bu şekilde. Yüksekten. Şu an Hacı Bayram Camii'nin bahçesindeyiz. Avlusunda. İçi çok güzel. Gezmenizi tavsiye ederim. Kamera ışıkları pek algılamadığı için içinde video çekemedim. Yoksa içi gerçekten farklı, güzel. Ahşap işçiliği çok var. Dıştan da bu şekilde. Bu caminin bahçesinde antik yapılar var. Aynı zamanda şöyle, onu da göstereceğim birazdan. Ücretsiz Wi-Fi bağlantısı var Büyükşehir'in. Eğer internetiniz yoksa da buradan ücretsiz bağlantı kurabilirsiniz. Şöyle etrafını dolaşacağım. Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Törenlere katılmak için Ankara'ya geldik. Bu da Hacı Bayram Veli Efendi Türbesi.
Tamam.
Caminin minaresi bu şekilde.
Anne. Baba. Baba.
Şimdi arkadaşlar, tekrardan şehirden göçemeyenler kanalımıza hoş geldiniz. Şu an Hacı Bayram Veli Camii'nin evet bahçesindeyiz.
Bakın şurada bir tane ev düşmüş. Bakın arkadaşlar burada bir ev yıkılmış.
Bunun yani şöyle bir şey var. Ecdadımız ondan önce gelenlerin de tarihi eserlerine gerçekten çok büyük saygı duymuş.
Alo.
Şimdi arkadaşlar bu sağ tarafta minare var, görüyorsunuz. Orası Hacı Bayram Veli Camii. Türbesi de içinde yer alıyor. Gezdik ikisini, duamızı ettik, çıktık. Yan tarafta da ilginç bir şey var arkadaşlar. Biraz önce bahsediyordum. Burada neydi? Şurada yazıyordu. Ağustos, Ankara, Ağustos. Bir saniye yanlış olmasın.
Sana bir şey gösterebilir miyim?
Evet. Ağustos Tapınağı'ymış arkadaşlar burası. Yani bir şey yıkmadan
Baba,
onu tekrar düzenleyerek arkadaşlar
baba,
işte kullanıma açan bir medeniyete sahibiz. Yok etmeden. Bakın bu adam buradaki taşlar söküp camide kullanabilirdi.
baba,
Ama kullanmamış. Yani mükemmel bir şey ya. Hangi akılla ziyan yaptınız ben anlamıyorum.
baba, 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 baba.
Hayran kalmamak elde değil. Yani gerçekten gurur duydum. Burada da böyle bir bilgi var. Ulan bu adam <laughs> burada ne işi var ya?
Tamam yeter.
Tamam. Şimdi dedim ya, bir tapınağı yıkmadan başka bir tapınak yapmak. Yani güzel bir medeniyete sahibiz. Tarihimizi koruyoruz yani. Onu söyleyeyim. Güzel bir şey. Şimdi avlusu çok güzel dizayn edilmiş. Tarihi eserler korunmuş. Burası da caminin işte çevresi. Güzel. Beğendim. Şurası da hoşuma gitti. Ki camiyi de gerçekten güzel yapmışlar. Çok detaylı bilgim yok ama içi güzel. Gayet güzel. Çok farklıydı. Ankara'dayız bu arada. Bu açıdan da caminin genel görünümü bu şekilde. Bunu kapak fotoğrafı yapalım videomuza.
Baba burası ne? Baba şurası ne?
Buradaki de örnek klasik Ankara evlerinden bir tanesi. Gerçi bu yeni yapıdır muhtemelen ama benzetmişler. Evleri genelde bu şekilde, çevresindeki evler. Burada da eski bir evin restorasyonu yapılacak gibi ama yapılmayabilir de. Diğer bir açıdan manzara. Bakın.
Baba gidelim ya.
Bir saniye gideceğiz. Caminin hemen karşısında. Bak bu ev görüyor musun?
Ben görebiliyor musun evin içini?
Yani bilmiyorum nasıl yapmıştı. Böyle değildir muhtemelen de. Bak şöyledir aslı. Ee, içine girip gezerdim ama şu an üstüm müsait değil. Daha önceki videolarda gezmişimdir. Ha?
Çünkü ben piyasa
Bak bu eski bir güzel. Kafayı vurdum. Gerçekten. Bak burası kuyu.
çevir.
Su mu çıkartıyorsun? Evet, aferin. Gel gidelim. İşte evlerin işlerinin orijinal logoları bu şekilde. Gayet mantıklı geldi şu an. Boşaltılmış tabii ki.
Hayır kucu.
Bir daha gelirsem içlerine girmeye çalışacağım.
Hadi. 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 Ay şuraya
Burada bekleyeyim seni. Şimdi bizim ufaklık çok meraklı. Şimdi aşağı gittik de aşağıda inşaatlar var. O yüzden göstermek istemedim. İnşaat yapımını sevmiyorum.